Mallığı.
Sensin lan o.
<laughs> Şaka. Kanka şana, sana envanter şey yaptım.
Kanka telefonum kapandı bir anda mala bağladı yani.
Telefonun mu kapandı? Senin telefon L G'ydi değil mi?
Hı hı.
İyi. <laughs> Ben bu arada hemen. O senin mi?
L G G üç bit.
Bitme. Ben G dört alacağım. Ee,
Bende.
şey yeni çıkmış lensli falan. Ondan almayı düşünüyorum.
Arkası deri hem de. Ama fazla ben sevmiyorum ya deri olmasını.
Aynen. Bilemiyorum kanka yani. Alabilirim de almayabilirim de.
Bilemiyorum yani. Bok da çıkabilir.
Bak da çıkabilir. Ee, ee.
Sertaç neredesin lan?
Ben mi odun kesiyorum kanka, arkandayım bak, buradayım.
Abi bak tamam be bak. <laughs>
La bebek. Bebek.
Şu an var ya server öyle iyi ki internet full çekiyor şu an. Şu an T T Net seviyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bazen seviyorum bazen sevmiyorum internetimi.
No bağlantılarda bazen sorun oluyor. Sinir oluyor bazen.
elli beş tane odunum var Onur şu an. Ee, ne odunu? Meşe ağacı.
Benim on bir Kanka şey topla, meşe odunu topla.
Tahta var. Tamam, meşe odunu topluyorum.
Siyahi olanlardan. Siyah.
Tamam. Biliyorum biliyorum meşe tahtası.
Huş toplama.
Şu an kanka hiç canım yok. Hiç.
Vallahi mı?
Evet, bir buçuk. Hemen et yemem lazım. Çürük et yiyeceğim. Mecbur. Ah, elma.
Dur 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 ben sana hemen yemek bulurum. Aa domuz buldum iki tane. Veririm dur kanka sen orada aç kes.
Tamam, ben kesime devam edeyim. Canım bir fullense çok keşke. Aa, bir tane koyun buldum. Zaten yatağımız var değil mi? Olsun, bir tane daha bir şey olmaz. Hemen. Sen neredesin şu an? Ben seni göremiyorum. Alo?
Dur sana odun.
Hı? Sağ.
Al. Dur geliyorum.
Neredesin sen?
Aha.
Hiç canım yok Onur.
Gel kanka.
Yani ölecek derecede şeyim. Gel.
Kaç tane istiyorsun?
Ver işte ne kadar varsa ver. Şunu şöyle.
Üç tane var.
Tamam, üç tanesini de ver yani. Yetenek kadar.
Yeter mi? Baksana be.
Yeter. Heh. Yetti yetti yetti.
Yetti mi?
Tamam.
Tamam.
Sağ ol.
Kaç tane arttı?
Bir tane arttı.
Tamam kanka. Ya da gerek yok gerek yok. Elma buldum.
Tamam. Gel. Şey, ladin keseceğim. Ay şey keseceğim değil mi? Meşe ağacı tahtası.
Meşe. Yani meşe odunu buldum.
Hı hı, tamam.
Şunlardan yani.
Aa, bu arada canım doluyor.
Kanka sen odun topla ben e, yemek ihtiyacımızı şey yapsam olur mu?
Fark etmez ya. Tamam.
Ha?
Tamam, olur olur.
Ha ikimiz de aynı iş yapıyoruz. Gel odunları vereyim sana.
Neredesin sen? Aa, şurada bir elma buldum.
Arkana bak. Arka ar- önüne bak. Aha.
Attın mı?
Dur. Atmadım. Yapıyorum.
Kanka shift sağ tık yapsan hepsi geliyor zaten.
Ha tamam. Gel. Ee, bir altmış dört, bir otuz altılık var bende.
Bu arada sesim bir gitti geldi bir şey oldu. altmış dört.
Kanka şu baltayı al istersen.
Sesin gitti kanka, iyi.
At. Şu an iyi mi?
Ha iyi iyi.
Tamam.
Elmayı alamıyorum şu an ben nasıl nedense. Ağaçtan düşüyor düşüyor alamıyorum. Hah aldım herhalde. Aldım aldım. Tamam. Şu an ben odun kesimine devam ediyorum Onur.
Ben de yemek bulmaya devam ediyorum. Ya şunun yanına gitmek istiyorum da tada şey yüzmek istemiyorum. Neyse yüzeyim.
Yok ya.
Yemek sonuçta.
Değil mi?
O inek buldum lan, işimize yarar. Oo bayağı bir inek var orada.
Kanka deri ceket falan yaparız, al onu. Ee, derisi. İnek fazla varsa al kanka. Çünkü hani biliyorsun deri çıkıyor.
Var iki tane mi ne var?
Deri set yapalım ilk önce istiyorsan. Sonra iron'a geçeriz. Belki sonra diamond.
Dur dur.
Tabi bulabilirsek.
Kanka şu an burada e, şeyler var. O küçük yeşil zıplayanlar var ya.
Aha. Onlardan Nilüfer mi? Şu an ben bir tane yanlışlıkla Nilüfer aldım ama koydum yine. Güzelmiş. Güzel bir şeymiş.
Şu an biraz laglı şey. Vuruyorum sonradan ölüyor şey. Ama olsun.
Şu Nilüfer'i alayım da şöyle tam koyayım.
Değil mi?
Ben şu an yanlışlıkla yeri kaybettim dedim ama buldum mu?
Evet arkadaşlar, e, Survival'da gelecek dediğim gibi.
Aynen.
Şu an inek bayağı var gibime geliyor. Tavuk da buldum şu an.
Tavuk da mı buldun? İyiymiş.
Aha. O domuz da var.
Evet, bir tane koyun buldum ama gri bir şeye yaramaz gibi gözüküyor. Ee, üç, üç tane koyunu yan yana düzünce e, halı mı oluyordu?
Tavuğa tek at.
Ne oluyordu? Değil mi? Şu an ben yine acıktım Onur.
Ne? Aha. Yumurta. Yine mi acık?
Tamam. Neyse tamam, var bir şeyler. Yiyorum. Yedim. Bir tane daha yiyeyim acıkırsam.
Tamam.
Şu an ben
Şu an ben bak senin için şey topluyorum. Acıkma hani şey. Sen de sağ ol, ev için şey topluyorum. Herkes bir işle uğraş.
aynen. Yani böyle kanka bu işler. Yoksa nasıl gelişeceksin? Arkadaşlar ikinci bölümde madene inebiliriz, onu da diyeyim. Ee,
Yo bölüm deneriz aslında yani.
aynen olabilir bu bölümde.
Tamam, yirmi bir tane. on tane daha bulursam acayip bir sayı olacak.
Şu an kanka e, dört tane deri var. E, iki tane Aa, dur.
O dört tane deriden bir kask oluyor herhalde benim bildiğim kadarıyla.
Bak. Bak üç tane tavuk var şu an çiğ. dokuz tane çiğ
Tamam, eve gel eve. Eve gel kanka. Çok şey oldu. Ee, gece oldu, gel.
şey buldum.
Eve gel.
İnek.
Eve gel eve.
Tamam.
Hemen şuradan şunu. Bir direk mi atsam, ne yapsam?
Dur, geliyorum şu an.
Düşünüyorum. üç altmış dörtlük bir elli birlik var Onur'cum.
Tamam iyi işte.
İyi değil mi? Sakin.
Hı hı. Şu an hava kararıyor, çabuk gelmek istiyorum sana.
Gel yoksa okçular seni bellemesin.
Biraz uzak.
Bir tane domuz buldum. Alayım onu.
Geliyorum.
Alıyorum.
Aa gördüm. Gel kanka gel. Gel. Şuraya ev yapak, toprak var.
Kanka şey var mı sende? Hmm, ya da neyse ben yaparım.
Ne?
Çubuk mu? Şunu şöyle koy.
Deri bot yaptım kanka.
Deri bot mu? Aa iyi. Sen al istiyorsan veya bana da verebilirsin. Kendi kararın. İnek bulalım sabah kalkınca. Gel yatağımızı koyalım.
Var kanka bende bayağı. on tane inek eti var şu an çiğ.
Tamam, hayır hayır ben deri manasında dedim. Bir ayaklık deri.
Tamam kanka çabuk yatak bence. Ben uyudum şu an.
Bekle geliyorum. Ben de uyudum.
Sonra creeper falan geliyor, çok kötü oluyor, başımız belaya.
Aynen.
Allah. Tövbe tövbe bir anda.
Al birini Onur. Ben aldım bir tanesini.
Ben de aldım.
Yatağın lafı mı olur ya? <laughs> Ee, şu an hepsi.
Kırsa kanka crafting'i.
Ha?
Crafting'i kırıyorum dur.
Kır, al onu. Gel.
Tamam aldım. Gel kanka.
İnek bulumu.
Ee, şu, e, şu dağları ev yapak ki fazla şey olmasın.
Ben bir sürü elma falan buldum. Acıkırsam veririm.
Tamam. Ben de buldum.
Kömür var Onur. Ben kömürü alıyorum. Tabii alınıyorsun.
Al al sen.
Tamam aldım aldım. Tam eve koyarız.
Şöyle taş bir yere mi yapsak madeni bol olan yoksa çimenlik mi?
Madeni bol olan bir yere yapalım istiyorsan. Hem o hem o olsun.
Tamam gel şöyle. Dur ben şu an kömür kazıyorum şu an.
Tamam neyse, şimdi kömürleri gerek yok benim bildiğim.
Kanka sen azıcık taş kazsın bana.
Hemen tamam, ben taş kazacağım.
Taş kazma yap.
Sonra taş kazma falan yaparım, beraber ikimize yaparım.
Bana ver tam taş kazmayı. Bir şey yapacağım çünkü.
Kırık taşı al, şunu koy ya da şunu al, şunu koy, şunu.
Ocak yap. Tamam mı?
Tamam, ocakta yaparım. Her şeyi de yapayım ben. altı, yedi, sekiz.
Sonuçta herkes bir işlerinden tutsun.
Onur kaç tane var şu an sende?
Ne?
Ee, şey. Neydi onun adı? Taş.
Kömür mü?
Taş taş.
Taştan ben toplamıyorum. Kömür topluyorum.
Hemen taş topluyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi tane var. Evet. Ama şu an bir şey. Evi karıştırdım ben. Nerede? Ha sendeydi değil mi crafting? Crafting'i koysana bir. Şey yapacağım, ocak falan.
Aha kanka.
Crafting'i koysana bir.
Ak, koyayım kanka. Dur.
Koy.
Dur.
Neredesin? Ha koy. Koy bir yere Onur. Koysana.
Dur şuraya.
Sesim pek iyi gelmiyor da.
Tamam, on tane kömürümüz var. Şimdi sen şey yapsana. Ocak.
Yaptım bir tane ocak. Sonra şimdi e, ikimize kazma yapacağım.
Evi nereye yapsak?
Bir tane oldu. Şimdi bunu.
Hem burada buraya mı yapsak? Hem burada şey de var, su kaynağı falan.
Kanka şey yanlışlıkla bütün odunu şey yaptım, çubuk.
Dur ben
Neyse canım sağ olsun. Yok pardon, şöyle şunu. Tamam.
ee, kanka çubuk versene.
Üç tane altmış dörtlük var. Ha?
Kanka çubuk versene. İki tane. Kazma niye veriyorum? Çubuk ver dedim.
Çubuk mu vereyim? Al.
İki tane.
İki tane, üç tane.
O adam yirmi iki tanesini attı ya.
İki tane dedin. İki tane, iki tane verdim işte. İki tane. Yirmi iki tane verdim yani. Zarar mı?
Kanka gel evi şöyle şuraya yapak.
Bak Minecraft'ın Minecraft'ta bulduğum en büyük şey bu.
Şurayı kazıyorum şu an.
Bak. Bak. Onur bak, gördün mü?
Ne?
Hata bak. Yeri altı boş ama bu üstte.
<laughs>
<laughs> Kanka taşı kırırsan ne olur? Kırarsan.
Kırık taş.
Aa, bildiğin. Kırık taşı eritince nasıl oluyor da taş oluyor? Ben onu çözemedim Onur. Sen kürek mi yaptın?
Yerde. Aha.
Ben şu maden ay şey e, taşın üstüne yaparız kanka. Bak şu an ben düzeltiyorum buraları. Şuraları taşla kap- kaplarız. Et varmış nerede varsa.
Tamam.
Ah şurada. Çürük et ya, bir şey yaramaz. Onur bak.
Ben şu an
Şimdi şuraları taşla mı kaplasam ben? otuz altı tane taş var. Hemen. Şurada şöyle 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 şöyle.
aynen aynen.
Değil mi? Buraya yaparız evimizi.
Şirket var. Aynen. Şöyle kapla.
İstersen tabanı şeyden yapalım Onur. Neydi onun adı, sen söyle. Hmm.
Kırık taş mı?
Yok yok. Ladin. Şu an bende şey bitti.
Aynen. O da olur.
Hemen kazayım. Çürük et de yani şey olsa, Lost of Food mod olsa iyi olacak.
Kanka kömür topluyorum ben.
Tamam, sen kömürleri toplamaya devam et. Ben de şey evin zeminini topluyorum. Sen o kadar açılma Onur.
Lazım çünkü hani.
Ben şu an seni görüyorum kanka.
Yok ya. Yok.
Fazla açılmıyorum kanka. Sonra göremiyoruz birbirimizi. Sıkıntı oluyor. Sonra da videoyu silmek zorunda kalıyoruz.
Aynen bu kaçıncı oldu yani. <laughs> Neyse devam edelim. Şöyle bir kat daha çekeyim ben. Nasıl olsa düşmüyorum. Bak sol yapsam da düşmüyorum. Öyle bir özellikte. Ah be. Neyse alırız. Al. Bunu da al.
Öldün mü ki?
Yok kanka ölme ne demek? Ölmedim.
Tamam iyi.
Şş, ah. Ah be düştüm. Neyse çıkarım.
Öldün mü? Ölme ya kanka.
Yok ölmedim ölmedim Onur. Ölmedim. Şey.
Ölmemeye dikkat et.
Tamam tamam. Edelim. Doktora gittim. Dedi ki sağlığına iyi bak dedi. Sen bize lazımsın dedi. Sen dedi Ronaldo'sun dedi. Ben de dedim tabii olacak böyle şeyler dedim. Doktor dedim. Doktor beyefendi dedim. Doktor hanım dedim. Yani yapma böyle dedim. O da dedi
Kanka şu an sende beyaz yün var mı?
bakayım var. Sonra neyse doktordan geldim.
Tamam.
Eve tam yatacağım.
Atma onu tam sakın atma.
Onur tam yatacağım. Bir tane şimdi e, domuz geldi. Creeper mıdır domuz mudur? Tam çözemedim orasını. Neyse. Geldi kapıma dayanmış diyor. Seni doktor çağırıyor diyor. Sağlık kontrolünden geçip Messi ile oynayacaksın diyor. Ben de dedim tabii onu olabilir dedim. Bana göre normal şeyler biliyorsun. Neyse. Sonra gittim.
Kanka versene. Dur yanına geliyorum.
Bir görüşeyim dedim. Ee, sonra neyse bu geldi benim sağlık kontrolümden falan geçirdi. Ben de dedim tamam oğlum olsun bu iş dedim. O da dedi bildiğin gibi dedi. Her şey normale dönecek dedi. Sen de bir Ronaldo olacaksın dedi. Ronaldo senin yanında tırt kalacak dedi.
Kanka.
Neyse işte dedikten sonra efendim Onur.
Kanka. Ver. Versene beyaz yünü.
Ne vereyim?
At. Beyaz yün.
Bir tane var lan. Al.
Tamam at. İşine yarıyor mu?
Bir de açık gri var. Al. Açık gri de attım.
Yok gerek yok açık diye. Atma onu. Aa, neyse geldi.
Tamam neyse. Kalsın ya, bir şey olmaz. Sonra neyse işte ben de bir futbolcu oldum.
Sertaç sağına bak. Gel geri.
Ne var? Siyah beyaz helal.
Bak.
Kanka şimdi neyse sarı lacivert de yaparız neyse. İşte gittim Real Madrid'de görüşmeler yaptım. Ronaldo'yu yedekte bıraktı benim için. Olips'i bir yedim. Ana maçta bir tıkandım, Ronaldo iki dakikada girdi. Yani şu Olips var ya, şu Olips. Onun yüzünden üç gündür karnım ağrıyor. Koşamıyorum, soluk alamıyorum.
Sertaç.
<laughs> Efendim.
Aslında taşlarını kanka ocak yapayım.
Ocak var ya kanka bende. Ah.
Ha, koy.
Sen koy bir yere. Bak kanka zemini yaptım, iyi olmuşsa. Şunu şöyle şunu şöyle.
Yani şuraya koyayım da. Şimdi yemekler.
Kanka ha Suyumuz var nasıl olsa orayı şey yapalım.
Kanka
Yemekleri
yemek koyuyorum sen.
chest'e falan koy, bir şey yok. Ne oldu Onur? Telefon mu çalıyor telefonun?
Dur kanka bekle, annem arıyor.
Tamam tamam neyse. Neyse arkadaşlar ben hikayeye döneyim. Ee, şimdi gittim. Ee, sonra hemen hemen ee, ne yaptım? Oturdum. Sonra beni yedek bıraktı bu sefer. Sonra Ronaldo bu sefer çok kötü oynadı. Dedi ki son şansın dedi. Bunda da iyi oynayamazsan dedi. Yoksun dedi kadroda dedi. Ronaldo'yu neyse bir daha yedeğe aldı. Sonra ben bundan şikayetçi oldum. Niye Ronaldo ile ben oynamıyorum? Niye e, Kaka bok oynuyor da ben oynamıyorum dedim. O da dedi sen onun abisisin dedi. O yüzden dedi. O o yüzden oynamak istemiyor dedi. Senin yüzünden dedi. Senin ona bir yamuğun varmış mı? Neyse işte onun yüzünden oynamıyor dedi. Sonra ben de dedim ne diyeceğim emmi? Buralar böyle işte dedim. O da dedi neyse neyse tamam dedi. Bu işleri çözerik biz dedi. Ronaldo'yu sol beke koydu. Beni de gitti sağ kanat aldı. Sonra işte beraberce oynadık, güldük. Sonra akşamleyin eve geldik, bat yedik. Yani arkadaşlar bunlar böyle. Neyse bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.